Kendime bambaşka bir yol seçtim. Babamın yolunu tercih ettim burada da. Çok ağır ve stresli bir dönemden geçtim. C sınıfını ikinci sınavımda aldım. C E'yi üçüncü sınavda aldım. S R C ve psikotekniği direkt geçtim ama bu süreç benim yaklaşık bir yedi sekiz ayıma mal oldu. Ama sonrasında baktım yapabiliyorum. Oldu bu iş dedim kendime. Bu meslekte kadınlar olarak çok azız. O yüzden erkek şoförlerle daha çok denkleşme olayımız oluyor.
Ben, ben hiç çift şoför gitmiyorum. Sevmiyorum da çift şoför işini. Yok, ben sevmiyorum.
Yalnızlık en güzeli. Ben de şey yapmıyorum. İstemem yani yanımda biri olsun. Yeni tanıştığım tır şoförleri bana ilk tanıştığımız zaman çaylak, çömez, çırak modunda davranıyorlar. Ama biraz sohbetten sonra benimle eşit bir diyalog kurup sonrasında ise hayırlı yolculuklar kaptan deyip konuyu kapatıyorlar.
Adanalı tır şoförü diye geçiyorlar.
Bir saniye yazamam.
Instagram kullanıyor musun abi?
Bende yok Instagram, ondan sordum.
Ha.
Bak ilk giriş var, serbest bölge. Bak gör- göreceksin tırları. Tamam, kal öyle.
Kağıdı teslim ettiğin anda imzalat. Bu fişi veriyorsun, fişin parasını alıyorsun oradan. bin dokuz yüz on beş.